Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı akşamlar. Şimdi hem bir bilgilendirme hem de bu geçen günlerde yapmış olduğumuz sahiplendirmede gene böyle bir aksaklıklar oldu. Kuş ayıttırıp böyle telefonlara bakmayan mütbezeller var arkadaşlar. Artık ağzımızı böyle e, çok küfür etmeden bozacağım. Çünkü yani ben bunu artık e, anlamıyorum. Saygısızlığın ötesinde insan açar durumunu, halini izah eder.
Çok haklısın abi. İzah eder.
Biz de anlayışla karşılarız.
Alamayacağım der. Biz de anlayışla karşılarız abi.
Biz kimseye zorla kuş satmıyoruz.
Tabii ki.
Kimse de bizden zorla kuş almıyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, abiler, e, şimdi bazı kuşlar var. Onların sahiplendirmelerini e, duyuracağız. Güzel de bir kümes var. Şu anda kuş satılmıyor diye, kuşlar gitmiyor diye o kümese gitmeyeceğiz. Oradan da güzel kuşlar alacağız. Ee, uçurduğumuz bozkirli takkalı eke dişimizi de bugün Ahmet Kılıç'la birlikte keseceğiz.
Bugün
O kuşumuz da sahiplendirmeye açık. Yalnız şu anda altında yumurtası var, çıkmak üzere.
evet abi.
Yumurtası çıktığı an vay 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 vay. Arkadaşlar çok da iyi bir kuşumuz var. Ama e, görüyorsunuz çok aşırı bir rüzgar var.
Buna bak.
Çok aşırı bir rüzgar olduğu için kuşu sabah bırakamadık. Şimdi akşamüstü de arkadaşlar bu kuşun normalde boynu dönük. Eke bir kuş. Güzel bir kuşumuz var ama malum e, çok aşırı rüzgar var. Bu rüzgarda kuşumuz tat vermeyeceği için onu bırakmayacağız. Sahiplendirmelerimizi söyledik. Ahmet, e, hemen bozkirli takkalımızı e, istersen kamerayı çok kısa durdurayım, ben alayım. Tamam, tamam.
Yavruluğunda üç ay ayakta kaldı. Ekeliğinde de bir aydan fazladır uçtu. Videolarımız mevcut. Artık e, her şeyin bir son olduğu gibi, her güzelin bir son olduğu gibi bu kuşumuz da artık yerinde ve zamanında kanadını kesip
Koymak lazım abi.
baş köşeye koyacağız.
Tabii.
Bugün Ahmet bunun yumurta ikizi vardı. İzzet amcaya hediye etmiştim. Orada gördüm.
Uçuruyor mu?
Yok. O damızlık yapmak için almıştı.
Ha, damızlık yap.
Biblo gibi. Bu kuşumuz sahiplendirmeye açıktır. Şöyle yalnız yumurtası var. Erkeğe bizim bozkirli takkalı akkuyruklardan erkeğimiz o kuşumuza taklayı çevirttirdik.
Tabii.
Kanadını kestik. O kuşumuz erkek olduğu için onun muhakkak yavruya kusması lazım. Bu kuşlarımızdan elimizde mevcut olduğu için olursa olur, olmazsa zaten biz kuşumuzdan memnunuz.
Aynen. Tabii.
Kuşumuzun kanadını kesmemizdeki tek sebep damızlık kuşumuz. Artık damızlık oldu. Eke bir kuşu kim e, bir ay havada tutuyorsa biz de e, merak edelim.
Çok zor abi. Aynen. Varsa belki gidelim izleyelim varsa.
Merak etmiş olalım, gidelim izleyelim. Satarsa da değeri neyse kat kat fazlasını verir alırız.
Aynen abi. Tabii ki.
Biz e, bu işi gerçekten severek yapıyoruz. Bunun ticaretinin haricinde bu gerçekten bizim zevkimiz, hobimiz.
Aynen. Aynen öyle abi.
Ahmet, e, getir kardeşim makası. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl keseceğiz? Oradan evet.
Tabii buradan alalım abi şuradan.
İyi keselim. Rüzgarlarda bu kuşumuz.
Kalkar.
Sahiplendirmeye açıktır. Yine söylüyorum. Kuşumuzu kestik.
Hayır.
Hayırlı uğurlu olsun. Benim favori kuşumdu biliyorsun.
Tabii. Tabii.
Yavruluğunda en uzun ayakta kalan, ekeliğinde de gene dişi bir kuş olarak.
Tabii.
Bakın bunu ben abartı veya bilmişlik taslayarak söylemiyorum. Dişi kuşu havada uzun süre tutmak çok zor.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor. Yavru olsun, eke olsun.
Tabii.
Bunu uçurucu abilerim, kardeşlerim beni çok iyi anlar, çok iyi hak verirler. Bu kuşumuz da yine e, bizim beklentimizin fazlası ayakta kaldı.
Tabii.
E şimdi yavruya kusacak. Yavruya kustuğu zaman dişi kuş daha bir zor.
Tabii çok zor.
O yüzden bunu tadında bıraktık.
Aynen öyle.
E, bizi fazlasıyla memnun etti. Bazen yerine inmedi, bazen taklasız indi, bazen taklalı indi ama hiçbir zaman iki saati doldurmadan aşağıya düşmedi bu kuş.
Görevini yapmadan inmiyor.
Her zaman iki saat kanat sallamıştır. Benim de e, beklentilerimin üstünde bir kuştu. Daha önceden bunlardan çok çok uçurduk.
Evet.
Borsacı Oğuz abimize verdiğimiz dişi, Antalya verdiğimiz dişi, e, Avrupa'ya verdiğimiz kuşlar olsun.
Ben de çok gördüm. Tabii. Bir erkek vardı bir tane.
Güzel kuşlar. E, çok çok e, iddiamız yok bu kuşlarda ama biz seviyoruz, memnunuz.
Tabii.
E, bizi de fazlasıyla memnun etti. Burada da sahiplendirme yapacağımız kuşlardan bir tanesi bu. Eke bir kuş.
Çok güzel damızlık olur arkadaşlar abiler bu kuş. Gerçekten çok da iyi oynamış bir kuş. Şu anda yumurta var. Yumurtanın birini bırakmış, biri de e, bıraktı bırakacak arkadaşlar abiler. Kuşumuzun yumurtası çıktığı an e, erkeğimizi bekleyeceğiz. Erkeğimiz yavruya kussun çünkü o kuşumuzu e, onu da şöyle göstereyim, herkes bilir. Şu bozkirli takkalak kuyruk erkeğimiz biliyorsunuz. E, geçen sene yavruluğu güzel geçip bu sene keliye uçan erkek kuşumuzun, yani bozkirli takkalak kuyruk erkeğimizin kardeşidir. E, bakın dişiyle yumurtada kestiğimiz dişi de yumurtada şu anda yatıyor. Tek yumurta. Onun yavruya kusmasını bekleyeceğimiz için yumurtasının çıkmasını bekliyoruz. Yoksa onun haricinde hemen sahiplendirmeye açıktır. Güzel kuş. Alan pişman olmaz. Altından yavru da düşürürsünüz. Erkek kardeşi soranlar vardı. Bir tane erkek kardeşi çıktı. Onu da çok sevdiğim bir abim Erzurum'da bir e, akrabasına gönderecek. Onu da oraya sahiplendirme yapacağız. Zaten anne babayı da ayıracağız artık. Ayırma vaktimiz geldi. yedinci aya e, pek e, göstermiyorduk ama dişi erkek ayırmamız gerekiyor. Evdeki kuşlarımız özellikle. Tüyde, tüy zamanında yavruya baktırmak biraz sorunlar çıkartıyor. Şuradaki yavrularımızı da gösterelim. Bu yavrularımızın içinde de sahiplendirmek istediğimiz kuşlar var. Özellikle benim kendi kuşlarımdan. Hemen şöyle göstereyim. Herkes soruyordu. otuz iki taklalı dişimin yavrusu, erkek yavrusu. Geçen günlerde biliyorsunuz rüzgarda ayağını kesip kalktı. Bu rüzgarlarda bu kuşu kaybet-, kaybetmektense sahiplendirmeyi tercih ettim. Onu da sahiplendirmeye koyacağım. Tabii ki değerleri gelirse. Yine videolarını paylaştığımız bozkirli dişimiz değeri gelirse sahiplendirmeye koyarız. Boz dişimiz kanadını güzel çalıştıran, güzel mesafe yapan dişimiz, onu da sahiplendirmeye koyarız. Mirolardan çoğaldı. Mirolara merakı olanlar mirolardan sahiplenebilirler. Evde yavrulardan, damızlıklardan. Onları da söyleyelim. Bir de arkadaşlar, abiler, e, özellikle bugünlerde Ahmet biliyorsun en çok rastlanacak hastalıklardan bir tanesi kursakta su toplaması. Arkadaşlar kursakta kuş niye su toplar? Ateş.
Tüye giremiyor.
Niye ateşe girer? Tüye giremez.
Tabii.
Kovalarsınız. Takladaki kuşu, tüydeki kuşu, takladaki kuşu kovalarsanız ateş yapar, sıkışır.
Üstüne düşer. Tabii.
Sakın ha sakın kursağındaki suyu boşaltıp e, kuşu ölüme terk etmeyin.
Aynen.
Çünkü o kursaktaki suyla kuş vücut sıcaklığını dengeye alıyor.
Tabii.
Buna dikkat edin. Özellikle bakın banyo sularından elma sirkesini eksik etmeyin. Hem banyo sularına hem de şöyle göstereyim. Bakın biz böyle şeylere çok dikkat ediyoruz. Böyle şeylere çok dikkat ediyoruz. Bunlar bizim elma sirkelerimiz. Fazla fazla alıyoruz. Burada tutuyoruz. Hem sularına, içme sularına hem de banyo sularına bu elma sirkesini hiçbir zaman eksik etmeyin. Arkadaşlar bakın bu kuşlar da bana hediye geldi. O dediğimiz kuşlardan ben bu kuşlardan burada uçuracağım. Herkes görsün, bu kuşlardan bir otuz tane kırk tane hazır bir şekilde sahiplendirmeler yapacağız. Bu kuşlardan daha önce çok sahiplendirdik. Bu kuşlar gerçekten güzel kuşlar. Oynayan kuşlar. yirmi yirmi beş yıllık da soy. Bakın ben e, buraya getirttirdim ki hep birlikte görelim. Siz de görerek, e, izleyerek, kafanızda soru işareti olmadan alın diye, gönül rahatlığıyla alın diye bu kuşlardan bir takım getirdim. Bir tane de burada zaten erkek vardı. Bana hediye edilmişti. Bunları uçurup sahiplendirme, amcamız bahçesini boşaltıyor. Oradan ayrılacağı için kuşları sahiplendirmeye sunacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ahmet, var mı senin söylemek istediğin?
Görüşmek üzere.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abiler hoşça kalın.